Zamanında Hazreti Ali'nin yanına Hazreti Ali'nin düşmanlarından bir on kişi gelip diyorlar ki böyle bir hadis yoktur. Hazreti Ali'nin ilmi denildiği kadar çok değildir dediler. Yani Hazreti Ali'yi haşa, haşa peygamberimizi yalancı çıkarmaya çalıştılar. Dediler ki bunun ilmi kısıtlıdır. Geldi dediler ki Hazreti Ali'ye bir soru soracağız. Gelin hepimiz aynı soruyu soralım. Bunun cevabı kısıtlı olacağı için bize cevabını yetiştiremeyecek. Dolayısıyla ilminin de az olduğu ortaya çıkacaktır. Soru şu: İlim mi daha hayırlıdır yoksa dünya malı mı? Şimdi bu soruyu size sorsalar hepiniz diyeceksiniz ki tabii canım işte ilim daha hayırlıdır mesela. Ama niye deseler, yani herhalde bir iki cevap verir takılırız. Doğru mu? Şimdi on kişi arka arkaya dizilmiş. Birincisi geliyor soruyor Hazreti Ali'ye. Diyor ki ya Ali, ilim mi daha üstündür, dünya malı mı? Hazreti Ali buyuruyor ki ilim daha üstündür. Niye? Buyuruyor ki ilim peygamberlerin mirasıdır. Ama dünya malı firavunların, Nemrutların, Karunların mirasıdır. Adam çekiliyor kenara. İkincisi gelip soruyor. Diyor ki ya Ali, dünya malı mı daha hayırlıdır, ilim mi daha hayırlı? Hazreti Ali buyuruyor ki ilim daha hayırlıdır. Niye? Buyuruyor ki ilimi dağıtsanız çoğalır. Ama malı dağıtsanız azalır. Doğru mu? Üçüncüsü gelip soruyor. Ya Ali, ilim mi daha hayırlıdır, dünya malı mı? Buyuruyor ki ilim daha hayırlıdır. Niye? Hazreti Ali buyuruyor ki dünya malını korumak zorundasın. Mal seni korumaz. Sen malını korumak zorundasın. Ama ilim insanı korur. Bilgi insanı korur. Doğru mu? Dördüncüsü gelip soruyor. İlim mi daha hayırlıdır, dünya malı mı? Hazreti Ali buyuruyor ki ilim daha hayırlıdır. Çünkü ilim seninle birlikte mezara ve kefeninin içine girer. Ama dünya malı mezara girmez. Hepsini dünyada bırakırsın. Doğru mu? Beşincisi soruyor. Diyor ya Ali, dünya malı mı daha hayırlıdır, ilim mi? Buyuruyor ilim daha hayırlıdır. Niye? Buyuruyor ki ilim sahibinin seveni çok olur. Ama dünya malının sahibinin, mal sahibinin kıskananı ve düşmanı çok olur. Doğru mu? Doğru.
Bir sonraki gelip soruyor. Diyor ki ya Ali, ilim mi daha hayırlıdır, dünya malı mı? Buyuruyor ki ilim daha hayırlıdır. Niye? Buyuruyor ki mal sahipleri hep cimrilikle suçlanır. Ama ilim sahipleri hep onurla, azametle, saygıyla anılır her zaman. Bir sonraki gelip soruyor. İlim mi daha hayırlıdır, dünya malı mı? Hazreti Ali buyuruyor ki ilim daha hayırlıdır. Hazreti Ali buyuruyor ki zaman geçtikçe dünya malı yıpranır. Mal yıpranır, eskir. Ama ilim asla eskimez. İlim yıpranmaz. İlim zaman geçtikçe eskimez. Değerini her zaman korur. Doğru mu? Bir sonraki gelip soruyor. Dokuzuncu. Hoş geldiniz. Diyorlar ki ya Ali, ilim mi daha hayırlıdır, dünya malı mı? Buyuruyor ki ilim daha hayırlıdır. Niye? Hazreti Ali buyuruyor ki dünya malı insanın kalbini taşlaştırır. Ama ilim insanın kalbini nurlandırır, yumuşatır. İlim okudukça kalbin nurlanır. Onuncusu geliyor son, son Hazreti Ali'nin sevmeyenlerinden. Diyor ki yani ilim mi daha üstündür, dünya malı mı? Hazreti Ali buyuruyor ki ilim daha üstündür. Çünkü ilim sahipleri kıyamet günü şefaat ederken mal sahipleri mallarının hesabını verecekler. Doğru mu? Doğru. Bunların onu da başını aşağıya eğip çekiliyorlar kenara. Diyorlar ki müthiş ilmi var bunun. Yani hakikaten ilim şehrinin kapısıymış Hazreti Ali. Hazreti Ali orada çok ilginç bir şey söylüyor. Bak dikkatle dinleyin rica ediyorum. Diyor ki Allah'a yemin olsun. Kıyamete kadar gelecek olan milyarlarca insan gelecek ya. Hepsi bu sorunun aynısını sorsun. Ben hiçbirisine aynı cevabı vermem. Hepsine farklı farklı cevaplar verirdim. Bir salavat hatmedin.